Ve buraya da...
Ben yemek tedarikçisini arayıp bize ne seçenek sunacaklarını öğreneyim.
Tamam.
Onlar benden erken davrandı.
Çabuk çabuk çabuk. Bak burada...
Annemi arayan da kim?
Ha?
Tırtıl arıyor olabilir mi?
Hayır minik kelebeğim, tırtıl değil bu. Bunlar yemekçiler. Ninenin doğum gününde yemekleri onlar pişirecekler.
Ona ne ihtiyacımız var ki? Herkese kasuli reçeli yediririz, olur biter. Bu hepsini mutlu eder. Anne, bugün ne giyeceğim ben?
Şehrindeki dağ havası serinliği... Yeter, yapma bunu. Eğer tekrar tekrar yön değiştirirsem yola nasıl devam ederim ki? Ne kendime ne başkalarına faydam olur. Vazgeç bundan.
Burada dağlar hep karlıdır. O kadar ki bazen kendi evinin yolunu güç bela bulursun. Ama Udaipur'un sıcağı karı eritecek. Kasulili Abhinav Udaipur'a damat olarak gidiyor çünkü.
Teyze, kayınlarımı ilk kez göreceğim. <clears throat> Doğrusu biraz tedirginim.
Tedirgin olacak ne var? Eminim iyi insanlardır.
Evet, eminim öyledirler. Ama mesele bu değil. Sorun statüler. Onlar zengin insanlar. Elleri sıcak sudan soğuk suya bile değmemiş. Öte yandan ben sadece ayakkabılarımın altı değil, çoraplarım bile delik deşik. Parmaklarım dışarıda geziyor. O yüzden kayınlarımı ilk kez görecek olmam, yapacağım bu ilk ziyaret doğrusu beni biraz geriyor. Ben kendi anne babamı hiç tanımadım ki. Bugün kayınlarımın evine gidiyorum. Akshara'nın ailesiyle tanışmaya. Düşüncesi bile beni korkutmaya yetiyor.
Korkma oğlum. Hem yalnız değilsin ki, Akshara yanında olacak.
Teyze, bir kızın pazardan aldığı peynir bile kötü çıktığında ailesi demediğini bırakmaz, öyle değil mi? Bu kız oraya kocayla dönüyor. Ona neler yaparlar bir düşünsene.
Her şey yolunda gidecek. Sizi bir araya getiren güç bunu da halleder.
Büyük anne.
Geliyorum Abir, bekle. Tamam.
Biliyorum Akshara. Yıllar sonra Kayrav abinle karşılaşacaksın. Bu senin için kolay değil. Bazı zorluklar yaşayacağımız kesin. Ama endişelenme sen. Ben dağlarda araç kullanıyorum. Virajlar ne kadar keskin olursa olsun her zaman yol almayı başarabilirim.
Abinav, bir an önce çıkmalıyız. Tasarruf etmek için aktarmalı uçuş ayarladık. Hemen çıkmazsak geç kalırız. Abir hadi.
Bu da iyi bir şey değil mi Akshara? Daha az para ödeyip daha uzun uçacağız. Daha ne olsun ki?
Meyve suyu, sandviç, tamarind şekeri, çikolata ve poha.
Vay canına Abir. Uçaklarda ne satıldığını biliyor musun sen?
Umarım uçakta tuvalet de vardır.
Evet.
O zaman her şeyi yerim. Aa, az kalsın unutuyordum.
Neyi?
Orada doktoru da göreceğiz.
Abhimanyu,
Ah, evet.
sen iyi misin?
Yok bir şey, iyiyim ben.
Yenge, gereksiz yere endişeleniyorsun. Akshara yıllar sonra geri dönüyor ama bu birkaç gün için. Haliyle ailesiyle meşgul olacak. Arohi ve Abhimanyu artık...
Biliyorum. Onların dünyaları ayrılalı çok oldu. İkisinin de birbirine artık bakmayacağını biliyorum. Ama bu hayatta böyle şeyler çok olur. İki insan birbirini aramasa dahi yolları bir şekilde kesişir.
Büyük anne, yenge. Büyük anne, bütün arkadaşlarıma söyledim. Benim de artık bir babam var dedim.
Ruhi, ev ödevini yaptın mı? Hadi git yap o zaman, çabuk, çabuk.
Tamam anne.
Anne, ne oldu? Endişeli görünüyorsun.
Hayır.
Anne, ailemi görmeye gittin değil mi? Bir şey mi oldu? Kayrav abi bir şey mi söyledi?
Hayır, kimse bir şey söylemedi canım. Başıma çok kötü bir ağrı girdi de yok bir şey, hepsi bu.
Ne dersen de anne. Sen yalan söyleyemezsin. Neyse söyle. Söylemeyeceksin demek. Önemli değil. Ben de büyük babam Maniş'i arar, ondan öğrenirim o zaman.
Akshara ve ailesi ninenin doğum günü için Udaipur'a geliyor.
Baksana Akshara. Evimiz bile naz ediyor. Gitmemizi istemiyor sanki. Her neyse, çıkmadan önce duanı yaptın değil mi?
Hı hı.
Tamam öyleyse. Endişeye gerek yok. Yıllar sonra ilk defa aileni ziyaret edeceksin. Güle güle gidelim ve güle güle dönelim.
Çok yaşayın çocuklar.
E, lütfen kendine çok iyi bak ve ilaçlarını zamanında al.
Tamam.
Telefonun her zaman şarjlı olsun mutlaka. Seni her gün arayacağız.
Unutma, reçeller benim. Dokunmak yok.
Aman istemez. Sen beş kardeş ister misin?
Yıllar önce ilk kez burada durduğumda yeni bir yuva bulmuştum. O günden beri burası benim yuvam, benim evim oldu. Lütfen ona iyi bak Tanrım. Kısa zamanda dönmüş olacağız.
Duanı bitirdin mi? Şimdi güle güle git canım. Arkana bile bakma, tamam mı? Git hadi.
Tamam. Hoşça kal.
Git kızım. Güle güle.
Hoşça kal büyük anne. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.